Fatmanur'un Mutfak Lezzetleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizler için çok pratik, ister sahurda ister iftarda çok rahat bir şekilde severek tüketeceğiniz tarifim çıtır rulo börek. Rulo börek için malzemelerimiz, isterseniz normal yufka da alabilirsiniz ama arkadaşlar daha pratik olması için böyle üçgen yufka tercih edebilirsiniz, hazır kesilmiş. Ve şimdi böreğimizi kaç çeşit yapacağımızı söylüyorum. Çok pratik, evinizde olan malzemelerle de yapabileceğiniz bir börek türü. İstersek bu şekilde hem süzme peynir hem de sepet peyniri kullanarak rendeleyerek arkadaşlar içerisine bir tutam maydanoz doğradım. Bu şekilde bir peynirli harç hazırlayıp hepsini peynirli yapabilirsiniz. Birazını çekirdeği çıkartılmış zeytinli, birazını pastırmalı, birazını sucuklu, birazını ceviz içli ya da birazını da böyle bu şekilde hazır olan hindi kokteyl sosislerle yapabilirsiniz. Ve tarifimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle peynirlerimi güzelce karıştırıyorum arkadaşlar. Bir tarafı kaşar peyniri tadında bir peynir, diğer tarafı da Pınar süzme peyniri kullandım. Diğer tarafı da sepet peyniri, üçgen. A yüz birlerde bulabilirsiniz iki peynir türünü de. Güzelce bir tutam maydanozla karıştıraraktan bu harcımızı tamamlıyoruz. İsterseniz böreğimizi arkadaşlar fırın tepsisine yağlı kağıt serip döşeyip orada pişirebilirsiniz. İsterseniz de yağın içerisinde kızartıp çıtır sigara böreği şeklinde de kullanabilirsiniz. Bir kasemin içerisine kahve yanı bardağıyla böyle bir bardak dolusu sütümü alıyorum. Küçük bir bardak arkadaşlar bu ölçümüz. Bu ölçülerde bir bardak. Sütümün içerisine bir tık sıvı yağ ilave ediyorum parlaklık vermesi için. Buraya arkadaşlar iki adet yumurta sarımı kırmıştım. Onun içerisine de bir tık sıvı yağ ilave ediyorum. Yine tekrar parlaklık vermesi için böreğimizin dışına. Bir yemek kaşığı kadar yeterli olacaktır ikisine de. Hızlı bir şekilde hemen anlatıma geçiyorum. Sütümüzü güzelce yağımızla birlikte karıştırıyoruz. Sütümüz ve sıvı yağımız vardı burada. Bunu bir kenara kaldırıyorum. Üçgen yufkam vardı arkadaşlar. Hazır doğranmış üçgen yufka tercih ettim ki işim daha da kolaylaşsın. Kesiyorum diye uğraşmanıza gerek yok. Üçgen yufkalarımızı sütüm ve sıvı yağımla ıslatıyorum. Her tarafını eşit şekilde ıslatıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra yapmak istediğimiz iç neyse önce pastırmalı gösteriyorum. Her birinden birer tane göstereceğim arkadaşlar. Bu şekilde yan yana iki adet pastırmamı yerleştiriyorum başından. Ve daha sonra kenarlarının içine şu şekilde gelecek şekilde doluyorum. Bu arada pastırmaların içerisine peynir de koyabilirsiniz. Kaşar peyniri.
Bir çekilmiş ya da bir havanda dövülmüş ceviz içine alıp bu şekilde yerleştirip içerisine şöyle elinizle düzleyip yaprak sarması yaparkenki mantıkta işliyoruz. Böyle kenarını kıvırıp arkadaşlar dökülmemesini sağlayıp yuvarlayabilirsiniz. İçine koyduğunuz içe göre de kalınlığı, inceliği değişecektir. Çok pratik, çok lezzetli bir börek oluyor. Deneyin, farkı görün arkadaşlar. Şimdi içerisine peynirli harcımdan da alıyorum. Kaşar peynir de rendeleyebilirsiniz süzme peynirin içerisine. İstediğiniz şekilde doldurup içerisine az veya çok ne kadar peynir oranını seviyorsanız o şekilde yapıp böyle kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bunları bu şekilde yapıp sigara böreği gibi sıvı yağımızda da kızartabiliriz. üç adet sosis kullanırsak daha rahat saracağız. üç adet sosisimizi yine tekrar yufkamın başından yerleştiriyorum. Kenarlarını kapatıyorum ve güzelce sarıyorum. Siz tek bir işte de yapabilirsiniz hepsini. Ama farklı farklı yaparsanız da diğerinden sıkıldığınızda diğer öbür taraftakine geçebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi zeytinlerimiz vardı, çekirdeği çıkartılmış. Çekirdeğini çıkarıp evinizdeki sevdiğiniz herhangi bir zeytini kullanabilirsiniz bu aşamada. Servis tabağımın içerisine göz kararı şöyle galeta unumdan gezdiriyorum. Ne kadar diyeyim mesela bir çay bardağı kadar. Şu şekilde gezdiriyorum. Daha sonra galeta unumun içerisine Bolca susam. İçerisine biraz da çörek otu gezdiriyorum. Sevdiğiniz şekilde yine artırıp azaltabilirsiniz bu oranları. Ölçü vermiyorum. Ve daha sonra burayı birbirine arkadaşlar bir kaşığım yardımıyla harmanlıyorum. Şöyle düzlüyorum unumu. Ve şimdi ne yaptığımı gösteriyorum. Önce yumurta sarılarım var demiştim. Fırçamla bu yumurta sarılarımı şöyle bir güzelce çırpıyorum. üç adet yumurta sarımı bir yemek kaşığı sıvı yağında güzelce fırçamla çırptım. Önce yumurta sarıma, sonra bu galeta unlu karışıma batırıyorum böreklerimi. Hemen o aşamayı da göstereyim arkadaşlar. Önce buraya, daha sonra unlu kısma. Batırıp fırın tepsime yerleştiriyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu şekilde böreklerimi şimdi iki yüz derecede fırınıma kontrollü şekilde gönderiyorum. Yapmış olduğumuz böreğin arkadaşlar sigara böreği şeklini gösteriyorum. Şimdi nasıl pişireceğimizi. Tavamın içerisine sıvı yağımı aldım. Ve üzerine sizler için böyle arkadaşlar dört adet sigara böreğini hazırladım. Galeta unu ve yumurtaya batırmadan her tarafını eşit şekilde kızartıyorum sıvı yağımın içerisinde. Ve çıtır sigara böreklerim servise hazır. Ocağımın altını kapatıp böreklerimi alıyorum. Ve arkadaşlar böreklerimi fırından çıkardım. iki yüz derecede kontrollü şekilde bir yirmi dakika pişirdim. Siz takipte olun, fırınınıza göre pişme süresi değişebilir arkadaşlar. Ve böreklerimizin son şekli. Bunlar peynirli ortaya koyduklarım. Diğerleri de bunlar arkadaşlar. Dışı çıtır, içi yumuşacık böreklerimiz servise hazır. Deneyecek herkese afiyet olsun. Tarifimi beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri aktif etmeyi unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.